Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'dan ortalığı inim inim inleten gönderme. Acun Ilıcalı'nın bile nutku tutuldu. TV8 ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olan Survivor'dan ortalığı inim inim inleten bir gönderme geldi. Acun Ilıcalı'nın bile şok olmasına neden olan bu gönderme, herkesin dikkatini üzerine çekti. Göndermenin sahibi ise Demet Akalın olmuştu. Peki, Survivor 2023 yarışmasında öne çıkan yarışmacılardan olan Halil İbrahim Göker neden Demet Akalın'a göndermede bulundu? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının her bir bölümü büyük bir heyecanla izleniyor. Yarışmada bulunan her bir yarışmacı ayrı bir olay yaratırken, Demet Akalın'a gelen şok gönderme gözlerden kaçmadı. O anlar ise kameralar sayesinde kayıtlara alındı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor 2023 yarışmasının kadrosunda Berdan Mardini, Ümit Erdim, Murat Eken, Yusuf Güney, Zeynep Alkan, Seçkin Piriler ve Cansu Tuman, Alper Rende, Elanur, Çeybi, Halil İbrahim Göker, Buse Plan ve Kürşat Van gibi isimlerin bulunacağı açıklanmıştı. Bunun üzerine Demet Akalın ise sosyal medya üzerinden bir paylaşımda bulunarak "Gerçek Survivor ne zaman? Bunları anca Hira izler" sözlerini dile getirmişti. Demet Akalın, Survivor yarışmasının ilk bölümünde de Yargı dizisini izlediğini göstermiş ve herkesi şok etmişti. Şimdi ise yarışmacılardan bir tanesi şok bir gönderme yaptı. İşte merak edilenler. Yarışmacı Halil, son bölümünde sayı alan Halil İbrahim Göker, "Hadi bakalım, Demet Akalın. Sendeyiz abla. Umarım layık oluyorumdur sana" ifadelerine yer verdi. Takım arkadaşları Demet Akalın'a göndermeye yapan Halil İbrahim Göker'i anlamayınca, bize şey dedi, bunlar mı yarışacak, bunları Hira izler, falan dedi, ifadelerine yer verdi. Demet Akalın'a yapılan bu göndermenin arkasından gözler tabii ki pop'un kraliçesi olan Demet Akalın'a çevrildi ama sıkı Survivor takipçisi olan Akalın henüz bir açıklamada bulunmadı. Gündem yaratan bu olaydan sonra nelerin yaşanacağı merak konusu. Reytingleri büyük bir düşüş yaşayan Survivor yarışmasından gelen bu göndermeler hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.